Bir şeyhin zengin olması mümkün müdür? Zengin olması manevi makamına engel olur mu diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, Ayet-i Celle'de ifade edildiği üzere Estaizu billah, Allahu yebsutur rizka limen yeşâ'u ve yakdir. Yani Cenab-ı Hak kulları içerisinde kiminin rızkını çok daha geniş tutar, onu zengin yapar. Kiminin rızkını kısar, ona geniş bir rızık vermez ve fakir olur. Bu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bir takdiridir. Onun için bir insanın zengin olması, velev ki bu tarikat şeyhi de olacak olsa, hiçbir şekilde manevi makamına engel teşkil edecek olan bir durum olmaz. Bir insan zengin olabilir. Bu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun onunla alakalı takdiriyle ilgili bir meseledir. Nitekim çok meşhur bir sözde de ifade edilir. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ilmi isteyene zenginliği, malı da istediğine verir şeklinde ifade edilir ve Cenab-ı Hakk'ın takdiri bu şekilde dile getirilir. Onun için bir tarikat şeyhinin geniş dünyevi imkanlar içerisinde yaşaması, zengin olması, bol maddi imkana sahip olması hiçbir şekilde onun yani manevi anlamda büyük bir makama çıkamadığının delili olamaz. Tarikat şeyhi dediğimizde hemencecik biz e, yani hiçbir şeyi olmayan, dünyevi anlamda ihtiyaç sahibi olan birisini anlamamamız gerekir. Bu tamamen onun dünyevi yaşantısıyla alakalı olan bir meseledir. Peki burada önemli olan husus nedir? Mevlana Halid Rahimehullah'ın da ifade ettiği üzere bir tarikat şeyhinin dünyevi imkanlar içerisinde yaşaması onun maneviyatına zarar vermez. Manevi bir büyük olduğu gerçeğini perdelemez. Peki buna engel teşkil edecek olan durum nedir? Tarikat şeyhinin, manevi büyük olarak bilinen kişinin şayet dünyaya meyli varsa, bu dünyevi imkanlar onu cezbediyorsa, dünyevi meseleler olduğunda dini bir kenara bırakıp dünyevi menfaatlerinin peşine koşuyor ise, dünyaya meylediyorsa, dünyaya tamahı varsa, dünyanın peşinden koşuyorsa, müritlerini buna teşvik ediyorsa, e, işi gücü para ise, işte bu tabii ki e, buna engel teşkil edecek olan birisidir. Böyle birisinin e, müstakim bir Müslüman olması bile mümkün değilken çıkıp da bir topluluğa manevi bir önder olması, onlara yol göstermesi, onları irşat etmesi elbette mümkün olamaz. Zaten biz zühdün de onun için tarifini böyle yapıyoruz. Zühd, e, maddi olarak bir imkana sahip olmamak demek değildir. Zühd, imkanın olsa bile dünyaya meyletmemek manasına geliyor. Onun için Tamahkar olan bir fakir, velev ki elinde dünyevi bir mal olmasa bile zahit değildir. Dünyevi imkanlar içerisinde bulunan bir zengin, dünyaya meyli yoksa o zahittir. Onun için zühdün tarifini böyle yapar büyükler. Zühdü böyle anlamamamız gerekir. Onun için mesele neye sahip olduğumuz değildir. Mesele sahip olduklarımızı nasıl kullandığımız, sahip olduğumuz dünyevi imkanlara meyledip etmediğimiz meselesidir. Onun için şeyh efendilerle ilgili olarak e, bilip bilmeden efendim işte şöyle arabaya biniyorlar, böyle e, dünyevi imkanlara sahipler şeklinde iftiraya varacak kadar böyle asılsız sözler söylemek uhrevi anlamda bir vebaldir. Yapmış olduğu dini hizmetler mukabilinde böyle bir şey layık görülmüşse, kendi isteği olmaksızın, bunlara meyli olmaksızın, bunlara hiç kendisi önem vermediği halde böyle imkanlar varsa bu onun maneviyatına zarar vermez, istikametine zarar vermez. Onun için meseleyi tamamen dünyaya meyli var mıdır, yok mudur, dünyacı mıdır, değil midir? E, dünyevi olarak sahip olmuş olduğu imkanlar helal yollardan mı geliyor, haram yollardan mı geliyor, e, bir haksızlık sonucu mu elde edilmiş gibi noktalar irdelenir. E, bunlar irdelenebilir. Elbette bunlar maneviyata engel teşkil edecek durumdur. Fakat bunun dışında e, yani helal yollardan elde edilmiş geniş maddi imkanlar e, hiçbir şekilde bir insanın maneviyatına engel olmaz. Şayet kendisi bunlara meyletmiyorsa, dünyaya meyli yoksa elbette ki e, bunun bu, bu gibi imkanların o, o şahıs, o zat nezdinde hiçbir kıymeti yoktur. Bu onun zühdüne, takvasına da hiçbir şekilde engel değildir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.